Bir gün köyde yaşayan tavuk Toti yumurtlamak yerine top yumurtladı. "Hoppa, bu da ne böyle?" dedi ve top gibi yuvarlanmaya başladı. Kedi Mırnav topu görünce atladı. "Yakala!" Köpek Boncuk da geldi. "Ben kaleciyim." Derken köyün ortasında hayvanlar maç yapmaya başladı. Top tavuk Toti'nin yumurtası. Hakemse "Bay bay kuş, gol müydü, yumurta mıydı anlayamadım" dedi. Toti kahkaha attı. "En azından artık sıkıcı yumurtlamıyorum." O günden sonra Toti her gün farklı bir yumurta yumurtladı. Bir gün çizgili, bir gün zilli, bir gün çikolatalı. Ve köyde herkes onu çok sevdi. Çünkü Toti sadece tavuk değil, aynı zamanda en eğlenceli oyuncuydu. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.